Gündüz geceye dönerken teröristler kanlı eylemleri için fırsat kolluyordu. Gecenin sessizliğini bozan önce masum kadın ve çocukların çığlığıydı. Tarih 21 Ekim 1993. Yer, Siirt'in Baykan ilçesine bağlı Derince mezrası. İnsanlıktan nasibini almamış PKK'lı teröristler dünyada eşi benzeri görülmemiş kanlı bir eylemi gerçekleştiriyordu. Köye gece roket atarlarla saldıran teröristler köy korucularıyla çatışmış, takviye güvenlik güçlerinin de geldiğini haber alınca yine masumları katletme yolunu seçmişti. Evlerden topladıkları kadın ve çocukları köy okulunun önünde toplayan teröristler, henüz adı konulmamış bebekler ve hamile kadınlar dahil 24 kişiyi hunharca öldürdü. Bu bir vahşet, bir kıyım, bir insanlık suçuydu. PKK'lı teröristler kundaktaki bebekleri, çocukları, anneleri, masum insanları katletti.